Herkese merhaba. 18 Aralık 2023 Pazartesi'deyiz. TR724'te haber maratonu devam ediyor. Şimdi de A'dan Z'ye gündemle birlikteyiz. Sabahleyin Levent Kenez'le başladık. Medyada bugünle ve ajansı devam ettik. Şimdi de A'dan Z ile Türkiye ve dünya gündemini değerlendireceğiz. Öne çıkan başlıkları konuşacağız. Tabii ki gündem yoğun, tabii ki çok fazla haber var ama ben bunların hepsini tabii ki size aktaramayacağım. Bunların içerisinde özellikle dikkatinize sunmak istediğim bir takım başlıklar var. Onları gündemimize getirmek ve yorumlamak istiyorum. Malum 17-25 Aralık yolsuzluk haftasındayız. Dün yıl dönümüydü. 10. yılıydı büyük operasyonun. 10 yıldır Türkiye bambaşka bir denklemde devam ediyor ve doğal olarak buna dair bugünlerde gündemlerimiz yoğun. Bunları konuşmaya, analiz etmeye devam edeceğiz. Çünkü bugün yaşanan büyük çöküş, bugün yaşanan sıfırlanma aslında 17 Aralık 2013'te yapılan ve iktidarın karşı darbeyle engellediği operasyonun yapılamaması ve onu engellemek için getirilen hukuksuz, tek adam rejiminin, illegal sistemlerin neden olduğu çöküş. Yani o gün hatırlayalım, Erdoğan oğluyla kısık sesle telefonda para sıfırlama yapıyordu. Paraları sıfırlayamamışlardı. En sonunda gidip daire almışlardı. İşte o sıfırlayamadıkları paralar bir yana ama ülkeyi sıfırladılar. Ve böyle bir tablo içerisinde Türkiye her gün adım adım daha büyük çöküşe doğru gidiyor. Hem ekonomik olarak hem de siyaseten, ahlaken, medya olarak her anlamda büyük bir çöküş yaşıyoruz ve 17-25 haftası bu çöküşün gün yüzüne çıktığı önemli zaman dilimlerinden bir tanesi. Çünkü olayların sebebi Erdoğan ve ekibinin o gün darbe yaptığı, yargıya, bürokrasiye yaptığı darbeydi. Peki dün itibariyle ve bu konu bu kadar önemliyken acaba muhalefet ne yapıyor diye özellikle dikkat etmeye çalıştım. Herkesin de dikkat etmesinde fayda olduğunu düşünüyorum. Çünkü iktidarı anlayabiliriz. İktidar suçüstü yakalanmış. Erdoğan ve oğlunun para sıfırlama tapelerinden tutun, bütün bakanların panik halinde birbirini aramasından, ortaya yığılan delillerden, hani şöyle ifade edeyim, 17 Aralık'ın, 25 Aralık'ın delillerini tartışmanın, operasyonun içeriğini tartışmanın hiçbir anlamı yok. Bunu en iyi AKP ve Saray da biliyor. Hatta o yüzden bu konuyu hiç tartışmayıp, yani işte delil sahteydi, delil geçerli değildi ya da delilin içeriği zayıftı falan demiyorlar. Bu konuya hiç girmiyorlar çünkü oraya girerlerse sırtlarının yerden kalkmayacağını biliyorlar. Onun yerine darbe söylemini ortaya atıyorlar ki bu da aslında bir bakıma operasyonun doğruluğu, içerinin güçlülüğü, sağlamlığı konusunda iktidarın da nefesinin kesildiğini teyidi.
Bu durumda muhalefete bakmak gerekiyordu. Muhalefet ne diyecek, ne yapacak diye. Bakın 17 Aralık'ın 10. yılındayız. 10. yıl dönümleri önemlidir. 100. yıl dönümleri gibi 10. yıl dönemleri de önemlidir ve muhalefet ne yaptı, ne etti diye özellikle dikkat ettiğimizde muhalefetin aslında hiçbir şey yapmadığını gördük. Muhalefet, muhalefetini de Erdoğan'ın çizdiği sınırlar içerisinde yaptı. Yapmaya da devam ediyor. Yani düşünün, 20 yıllık bir iktidar var, 21 yılını doldurmuş. Çok ciddi yıpranmış, kirlenmiş, yozlaşmış ve her anlamda başarısız bir iktidar söz konusu. Ve en önemlisi de çok büyük bir yolsuzluk ki bugünkü fakirleşmenin temeli orada. Böyle bir konu var ve bu konu hakkında bile muhalefet edemeyen bir muhalefet var. Düşünün, Erdoğan'ın çizdiği sınırlar içerisinde hareket ettiler. Onlar da FETÖ söylemini tekrar etmeyi tercih ettiler. Ülkenin bütün kaynaklarının sömürülmesi, yağmalanması, içinin boşaltılması sürecinde geldiğimiz yerde burası. Ve işin ilginç tarafı da şu, hani bir de şöyle bir boyutu var muhalefetin. Muhalefet ettiğini sandığımız kişiler de bir süre sonra Erdoğan'ın dolmuşuna binip gittiler. Bunlardan bir tanesi Süleyman Soylu, diğeri Numan Kurtulmuş. Çiller, Ağar, hepsi Erdoğan'a muhalefet ediyordu. Sonra Erdoğan'ın sarayına yancı oldular. Devlet Bahçeli en büyük muhalefeti yapan isimdi 17-25 ile ilgili ama o da gitti saraya yancı oldu. Bir de Erdoğan'dan korkup sesini çıkarmayan sarayın arkasına sıraya girenler var. İşte Abdullah Gül gibi, Bülent Arınç gibi, diğer AKP önde gelenleri gibi. Onlar da yolsuzluğun doğru olduğunu, hadisenin gerçek olduğunu çok iyi biliyorlardı ama Erdoğan'ın çizdiği sınırlar içerisinde muhalefet etmeyi, arada bir vicdanı rahatlatan bir söz ifade etmeyi bir yöntem olarak belirlemiş vaziyetteler. Şimdi böyle bir muhalefet ortamında özgün politikalar üretemeyen, etkili bir muhalefet üretemeyen bir muhalefet ortamında muhalefet neden size oy versin? Halk muhalefete neden oy versin? En önemli temel soru bu. Aman AKP ne der diye hareket eden bir muhalefete seçmen niye güvensin? Neden hareket etsin? Hani bu durum gerçekten çok olayda test edildi ama dün ve bugün gördüğümüz manzara acı gerçeği bir kez daha ortaya koydu. Bu kadar net, yani Erdoğan'ın oğluyla para sıfırladığı bir durumda bile muhalefet etmeyi beceremeyen bir muhalefetle siz iktidar alternatifi olabilir misiniz? İktidara karşı bir güç merkezi olabilir misiniz? Sorusuna cevap bulmak çok kolay değil. Hani onlar bile muhalefet yaparken yine Erdoğan rejiminin FETÖ söylemiyle hareket ediyorlar. FETÖ söylemiyle hareket ettikten sonra Erdoğan rejiminin bir payandası olduktan sonra yolsuzlukla suçlamanızın da bir anlamı kalmıyor ve nitekim de olmadı da. Bakın 25 Aralık var, 17 Aralık geçti, önümüzde 25 Aralık operasyonu var. Türkiye'de yargıya darbenin tarihidir 25 Aralık çünkü savcıya operasyon yaptırılmadı. Arkasından sulh ceza hakimlikleri oluşturuldu, HSK'ya müdahale edildi.
Operasyona müdahale etsinler diye emniyete ve yargıya atamalar yapıldı. Onlar da hukukun canına okudular ve sonra da hepsi ödüllendirilip yüksek yargıya, Anayasa Mahkemesi'ne gönderildiler. Milletvekili yapılan siyasiler, bürokratlar oldu. Ve bütün bunlara karşı sesini çıkaramayan ve Erdoğan rejiminin söylemleriyle hareket eden bir muhalefetimiz var. Evet, bugün yaşadığımız çöküşün bir başka boyutu da bu. Böyle bir muhalefetle Erdoğan girdiği her seçimi kazanır. Seçim deyince malum önümüzde yerel seçimler var. Erdoğan rejimi son derece sakin bir şekilde seçime hazırlanıyor. Muhalefet ise Erdoğan'ın korktuğu, aday açıklayamadığı tarzında bir takım söylemlerle yine bildik klasik muhalefet kendi iç çekişmeleriyle uğraşıyorlar. Muhalefet partileri arasında koltuk kavgası tam gaz devam ediyor. Ve oysa ki hani o kadar çok çabuk unutuyor ki herkes her şeyi. Hani normal insanlar, normal okurlar, normal izleyiciler unutabilir ama muhalefet partisi yöneticilerin unutması da çok garip. Yani işte Erdoğan aday bulamıyor, aday açıklamıyor şeklinde bir takım yorumlar, analizler ya da söylemler görüyorum. Yani bir önceki seçimin hangi tarihte olduğuna bakın, tarihi belli. Erdoğan'ın aday açıkladığı tarihe bakın, Aralık ayının son haftası. Bazılarında Ocak ayının ilk haftası. Yani dolayısıyla Erdoğan farklı bir şey yapmıyor. Ama bu çapsızlıkla, bu muhalefetin çapsızlığıyla, öngörüsüzlüğüyle emin olun Ankara ve İstanbul'u da bu gidişle Erdoğan kazanır. Hani kazanamazsa Erdoğan'a rağmen kazanamamış olur. Muhalefete rağmen muhalefet kazanmış olur. Bu da acı bir Türkiye gerçeği. Türkiye gerçeğinden devam edelim. Dün 17 Aralık'la ilgili birçok kişi iktidar yandaşı, özellikle iktidar yandaşının papağanları diyeceğim. Hani gazeteci demek hakaret olur. 17 Aralık'la ilgili darbe söylemlerini tekrar ettiler. Anlaşılabilir bir durum. Ekmek parası sonuçta. Yani o söylemleri tekrar etmezlerse saraydan atılacaklar ve uçağa binemeyecekler. Medyadaki ballı maaşlarından olacaklar. Dolayısıyla onu tekrar ediyorlar. Ama iki grubun, iki tweet'in anlamı büyük. Bir tanesi Adalet Bakanı. Yine bildik klasik darbe söylemlerini tekrar ediyor. Bir de Yargıda Birlik Platformu ki zaten sürecin ayakçılığını, tetikçiliğini yapan kadro. Ya bu isimler hukukçu, güya bu isimler hukuk adamı ama hukuku katletmeye tam gaz devam ediyorlar. Yılmaz Tunç'a şunu soralım. Mesela dün 17 Aralık'la ilgili bir takım açıklamalar yaptı. Skandal, bir Adalet Bakanı'nın asla yapmaması gereken açıklamalar. Ama şunu soralım. Mesela bugün Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nden önemli bir açıklama geldi. Web sitesinden ve tweet hesabından da paylaşıldı açıklama. Basın açıklaması ve Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi tarihinde ilk defa 1000 başvuruyu, bakın 1000, yani 1000 tane başvuruyu, 1 ya da 2, 10 değil, 100 değil, 1000 başvuruyu birden tek bir kararla hükümete tebliğ etti. Ve Yalçın kararına benzer nitelikte bir karar bu ve hükümete tebliğ ettiğini açıkladı AİHM İnsan Hakları Mahkemesi ve hükümetten görüş bile istenmedi. Açıklamada bu da açıkça belirtiliyor. Yani böyle bir dosyada siz ne diyorsunuz, savunma yapın, görüş bildirin falan da demedi. Meali şu, Diyor ki Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi, bakın biz Yüksel Yalçınkaya kararını verdik ve dedik ki orada keyfi olarak hukuku uygulamadığınızı, keyfi olarak suç uydurduğunuzu, keyfi olarak varsayımlarla insanları terör örgütüne mahkum edildiğini, kanunsuz suç ve ceza olmaz gibi en temel ilkenin ihlal edildiğini size bildirdik. Yalçınkaya kararı da böyleydi. Bunlarla ilgili atılması gereken adımlar var. Orada net olarak şunu da ifade etmişti AİHM. Dedi ki 8500 tanesi hemen derdest dosya önümüzde. Arkada gelecek 100.000 de dosya var. Bunlarla ilgili düzenleme yapın. Burada keyfi olarak insanlara tutukladınız, mağdur ettiniz, suç uydurdunuz, bunları düzeltin demişti Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi. Ve bununla ilgili kararları göndermeye başladı. Biner biner artık kararlar gelecek. Buradan şunu anlamak lazım. Bir, Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi hükümetten görüş bile istemiyor. Yani bu konudaki tutumu net ve hükümete tebliğ ettiği kararla birlikte bundan sonra bunların arkası gelecek, yoğun bir şekilde gelecek diyor. Süreyi hızlandırdığını görüyoruz. Başvurular kısa sürede sonuçlandırılacak ve burada hükümetin net bir şekilde 3 Haziran'a kadar süre verilmiş hükümete. 3 Haziran'a kadar olan süre içerisinde de benzeri kararlar gelecek. Ve sonuç itibariyle şunu söyleyebiliriz. AİHM diyor ki bakın siz keyfi olarak Türkiye'de insanları suç uydurdunuz, suç olmayan konulardan mahkum ettiniz, tutukladınız ve bunlarla ilgili çok ciddi mağduriyetler var. Bunları çözün. Bunlarla ilgili artık önüme dosya getirmeyin şeklinde bir yaklaşımı var. Bu da önemli çünkü Yalçınkaya kararını pekiştiren, aynı yöndeki tavrı sürdüren bir karar. Ve burada Yılmaz Tunç'a şunu sormak gerekiyor. Ya bırakın şimdi 17 Aralık'la ilgili darbe safsatalarını da buna bir cevap verin. Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi tarihinde ilk kez 1000 dosyayı tek bir kalemde hükümete tebliğ ediyor ve artık bu konularda kaçacak yeriniz yok. Diyor ki yapın bir düzenleme, bu sorunu çözün. Peki Türkiye ne yapıyor? Türkiye bırakın adım atmayı, aynı suçlamalarla insanları tutuklamaya devam ediyorlar. Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin bu suçlamalarla kimseyi tutuklayamazsınız, mahkum edemezsiniz dediği konularda inadına bu tip operasyonları yapmaya, gözaltılara tutuklamaya devam ediyorlar. Sadece bu durum bile günümüz davalarının neden geçersiz olduğunun bir delili. Çünkü siyasi saikle hareket edildiğini başka daha iyi gösteremezdik. Yani Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi en temelden büyük daire bir karar veriyor. Bu karardaki gerekçelerini çok kapsamlı bir şekilde anlatıyor. Ama Türk hükümeti karara uymadığı gibi kararda ihlal olarak belirtilen maddelerle ilgili yeni tutuklamalar ve yeni mahkumiyetler veriyor. Böylelikle şunu net olarak söyleyebiliriz. 15 Temmuz yargılamaları dahil olmak üzere Türkiye'de günümüz yargılamalarının tamamı Hukuk açısından geçersiz hükümdedir. Çünkü siyasi saikle yapılmakta. Bu da bunun delili. Bu açıdan Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin kararı ve bugün gönderilen 1000 dosya ile ilgili açıklama önemli. Yani Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi Yalçınkaya kararındaki tespitler üzerinden gerekli düzenlemeleri yapın diyor. Ve burada Anayasa Mahkemesi'ne de dikkat çekmek lazım. Anayasa Mahkemesi mesela elindeki derdest dosyalardan birinde Yalçınkaya kararına atıfla bir karar verip sorunu aslında tümden de çözebilir. Ama Anayasa Mahkemesi bu konuda cesaretsiz, tıpkı muhalefetin rejim söylemlerle hareket etmesi gibi. Neden? Çünkü Anayasa Mahkemesi geçtiğimiz aylarda hatırlayın, Anayasa Mahkemesi iktidarın hedefindeydi. İşte bu yüzden iktidarın hedefindeydi. Bu tip kararlar alamasın, kadük hale gelsin, çekingen hale gelsin. Biz önceden peşinden bir dövelim, arkasından adım atamasınlar diye düşündükleri bir yerdi ve Anayasa Mahkemesi de görünen o ki o çekingenliği üzerinden atamıyor. Oysa ki Anayasa Mahkemesi elindeki derdest kararlardan birinde Yalçınkaya kararına atıfta bulunup bu sorunu kökten çözebilir. Ama net olarak şunun altını çizmek gerekiyor. Bu sorunu çözmediğiniz zaman sorun giderek büyümeye devam edecek. Kişilerin mali mağduriyetleri yanında Türkiye'nin artan tazminat yükü de var. Yeri gelmişken hatırlatalım. Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nden dönen tazminatların mutlaka ve mutlaka tazminata neden olan suçu işleyen, cürmü işleyen bürokratlara, hakimlere, savcılara tebliğ edilmesi, yönlendirilmesi, rücu ettirilmesi gerekiyor. Ancak o zaman verdikleri kararlarda daha hassas olacaklardır diyelim ve gündeme devam edelim. Hem magazin hem ekonomi ilgilendiren bir gündem var. Birkaç gündür konuşuyoruz, konuşulmaya devam edecek. Ben başka bir perspektif, başka bir pencere açacağım. Merkez Bankası Başkanı Hafize Gaye Erkan bir röportaj verdi Hürriyet Gazetesi'nde. Röportaj birkaç gündür konuşuluyor. Konuşulmaya da devam edecek. Neden? Çünkü Merkez Bankası başkanları bu şekilde röportaj vermez. Dünyanın herhangi bir yerinde Merkez Bankası Başkanı'nın böyle konuştuğunu göremezsiniz. Kaldı ki röportajın içerisinde de bir sürü skandal var. Her şeyden önce şunu söyleyeyim. Merkez Bankası Başkanı muhtemelen siyasete atılmayı falan düşünüyor. Böyle sempatik gelecek mesajlar falan vermiş. İşte apartmanın kapıcısını, apartman görevlisini işte abi diye hitap ediyor. Onunla yaptığı diyalogları anlatıyor vesaire. Ya bunların hepsi kendisi kendi ajandası için bir şey ifade edebilir ama ben bir 30 sene yakındır meslekte gazeteci olan birisi olarak söyleyeyim. Medya dünyasından da bilen birisi olarak söyleyeyim. Yani böyle bir imaj çalışmasını Ahmet Hakan'la yaparak zaten o imajı da öldürdünüz. Yani Ahmet Hakan'a söyleyeceğiniz en doğru cümlenin bile bir anlamı yok. Onu da görmeniz gerekiyordu. Demek ki iletişim konusunda bu kadar zayıf Merkez Bankası Başkanı. Şimdi Merkez Bankası Başkanı diyor ki Hani Ali Babacan'ın eleştirileri, ekonomistlerin eleştirileri ayrı bir konu. Yani gerçekten de böyle bir şey tam anlamıyla hani çömezliğinden, iş bilmemezliğinden yapmadıysa siyasi amaçla yaptığı ortaya çıkar. Bu da politikada kendine yer açmaya çalışıyor anlamına gelebilir. Çünkü Merkez Bankası başkanları böyle konuşmaz. Merkez Bankası başkanları ticari danışmanlık yapmaz. Merkez Bankası başkanı siyasi direktifle politikalar belirlemez. Yani skandallar bütün olan bir röportaj. Ama ben başka bir yere geleceğim. Şimdi diyor ki röportajda, ev bulamadık, annemlere yerleştik. Şimdi Hafize Gaye Erkan Türkiye'deki en zengin, en yüksek maaşlı, en zengin demeyelim, en yüksek maaşlı bürokratlardan birisi. Hatta ilk birkaçından birisi. Neden? Çıplak maaşı 161 bin lira. Bir de bunların ek gelirleri, ek ödemeleri var. Onunla hayli yüksek bir rakama çıkıyor. Yani Türkiye şartlarında oldukça iyi bir para. Ve diyor ki ben ev bulamadım, annemin yanına taşındım. İstanbul Manhattan'ı geçmiş durumda. Hani Erdoğan bu sözlerden dolayı Hafize Gaye Erkan'ın kulağını çeker mi, görevden alır mı bilemiyorum. Alırsa da hiç şaşırmam. Ama başka bir yere geleceğim. Şimdi Hafize Gaye Erkan'a ben bir hatırlatma yapayım. İstanbul'da ev bulamıyorsa, İstanbul'da manzaranın en güzel olduğu Çamlıca sırtlarında bir koru var, bir site var. O site, hatta 17-25'in yıl dönümünde olduğumuz için de özellikle hatırlatma ihtiyacı hissediyorum. O da şu, hani ev bulamıyorsan ben ev önereyim kendisine. Orada önemli konaklar var, konuklar var. Konutlar mesela, hatta kimin evine çıkabilir söyleyeyim, onu da ifade edeyim. Mesela bu evler kim? Şehrizar konaklarında. Şehrizar konaklarını biliyorsunuz. Çamlıca'nın sırtlarına yapılmış, oradaki doğayı tahrip etme pahasına yaptıkları görgüsüz lüks evler. Öyle görgüsüz lüks evler ki evler milyonlarca lira. Bakın şu anda güncel rakamlar 80 milyon lira civarında, 90 milyon lira civarında evler var görebildiğim kadarıyla. Peki bu evleri kim almıştı hatırlayalım. O başlangıçta gördüğümüz evler, başlangıçta gördüğümüz tapede pardon, Erdoğan ve oğlu kısık sesle konuşuyordu. Akşama kadar bütün aile seferber olup paraları sıfırlamaya çalıştıkları halde akşam üzeri hala 30 milyon euro para vardı. Ve 30 milyon euro para hala sıfırlanamamıştı. En son diyordu ki Bilal Erdoğan, baba işte Şehrizar'dan ev alacağız. Şehrizar konutlarından ev alacağız. Ne aldılar? Aldılar. Onun da küpürünü, dekontunu yayınlamıştık biz. 20 milyon euroya 8 lüks daire aldılar. Berat Albayrak E2 bloktan 1, 2 ve 4 numaralı daireleri. Serhat Albayrak C2 bloktan 1, 2 ve 4'ü. Kısmet Albayrak, Berat Albayrak'ın annesi, C2 bloktan 3 ve E2 bloktan 3 numaralı evleri, daireleri aldılar.
Yaklaşık 2.6 milyon, 3 milyon euroluk evler bunlar. Hani Merkez Bankası Başkanımız ev bulamadığını söylüyor. Ben önereyim. Bakın bu kadar var. Birini kiralayabilir. Sonuçta siz de Merkez Bankası Başkanısınız. Herhalde size fahiş fiyata kiralayacak değillerdir. O evler Türkiye'deki yolsuzluk düzeninin sembolü. Hani Merkez Bankası Başkanı dünyanın her yerinde para arıyor. Sistemin düzelmesi için girişimlerde bulunuyor. İşte bugünlerde de New York'a gelecek. Bunu anlatarak, oradaki düzeni anlatarak aslında Türkiye'deki sistemin ne olduğunu söyleyebilirdi. Ne demek istiyorum? Demek istediğim şey şu. Siz bu yolsuzluk düzenini ifşa etme, o yolsuzluk düzeninin önüne geçme noktasında adım atmadığınız sürece Türkiye'de ekonominin düzelme şansı yok. Ev bulamadığınızı söylüyorsunuz. Valla ben size ev öneriyorum. Bakın yerini, adresini de söylüyorum. E blokta, C blokta, C2 blokta son derece güzel evler var. Oldukça da iyi döşenmiş pahalı evler. 20 milyon euro gibi bir paraya 8 tane daire aldılar. Paraları da siyah Mercedes Vito'larla Aktif Bank'a taşımışlardı. Bunu da hatırlatmış olalım. Yani böyle ev seçenekleri var Merkez Bankası Başkanı'na. Sonuçta Merkez Bankası Başkanı gidip Beylikdüzü'ne oturacak değil. Onu da hatırlatmış olalım. Siyasetin gündemine geri dönelim. Siyasetin gündeminde yine Özlem Zengin var. Kendisi herhalde yemin etti. Herhalde bir inadı var. Bir rekor kırmanın hesabını yapıyor. En nefret edilen insan olma konusunda bir çaba içerisinde her aşamada bunu tekrar ediyor. Ve her gün yeni bir rekor kırıyor. Yani artık kimse daha fazlasını yapamaz diyoruz. Özlem Zengin onu bir adım yukarıya taşımayı başarıyor. En son yaptığı harekette mecliste kendi partililerine hani tabiri caizse koyun muamelesi yapmak oldu. Görüntüyü izleyelim. Yönetmenimiz Zafer'den rica edelim. Ya şu görüntüyü gerçekten hani ben AKP'li milletvekili olsam, hani Allah korusun da hani ben AKP'li milletvekili olsam bu hareket karşısında ya, otururum orada, gitmem yani. Yani bakın şu harekete bakın. Özlem Zengin, hani Anadolu'da tavuk kışlamak diye bir tabir vardır ya da işte koyunları kışlamak gibi. Hani ben de çocukken çobanlık yaptım. Biz böyle koyunları kışlardık. Ne bileyim işte tavukları, horozları kışlardık. Milletvekili, parti yöneticileri, parti çalışanları, parti milletvekilleri pardon orada çalışanlar yok. Sadece milletvekilleri var. Parti sıralarındalar ve Özlem Zengin, CHP Muğla Milletvekili Gizem Özcan'ın konuşmasına tepki gösteriyor. Dönüyor parti sıralarına, onları tavuk gibi kışlıyor, koyun gibi kışlıyor. Kışlamak tabiri de işte kovalamak anlamında kullanılıyor. Belki yeni nesil bilmeyebilir. Şimdi AKP'de bir tane milletvekili çıkıp ya Sayın Zengin siz ne yapıyorsunuz demedi. Hani Özlem Zengin grup başkan vekili, partinin yöneticisi, meclisteki işin patronu. Hani meclis yönetimindeki patron diyebiliriz. Dese ki arkadaşlar bu genel kurulu boşaltıyoruz. Herkes çıkar gider. Çünkü parti yöneticisi, yani talimat Erdoğan adına orayı yönetiyor.
Bu anlaşılabilir bir şey olurdu. Ama şu harekete bakar mısınız? Yani tavukları, koyunları kovalar gibi milletvekillerini kovalıyor, üzerlerine gidiyor. Sonra işte bu şekilde iğrenç hareketlerde bulunuyor. Ya gerçekten hani Özlem Zengin herhalde kendi kendine bir yemin etti. En iğrenç nasıl olabilirim? En antipatik hale nasıl gelebilirim? Herkesten nasıl nefret ettirebilirim diye özel çaba sarf ediyor herhalde. Yani şu muameleye muhatap olan AKP'liler de herhalde içinden iyi şeyler söylemiyordur. Ama yazık olan, vahim olan şey şu ki bir tane milletvekili de çıkıp ya siz ne yapıyorsunuz, biz böyle tavuk gibi, koyun kovalar gibi nasıl kovalarsınız demedi. Orada o sıralarda oturmanın diyetini, bedelini böyle kişiliksiz olarak ödüyorlar. Bu da gerçekten siyasi tarihe geçmiş noktalardan bir tanesi. Özlem Zengin çıplak aramadan tutun da işte geçtiğimiz hafta Saadetli milletvekilinin ölümünde gösterdiği tavırlara kadar her alanda bir nefret objesi olmaya devam ediyor. Yani kendine has bir özelliği var. AKP'lerin bile artık nefretini çekmiş vaziyette ama bu Türk siyasi tarihine giren unutulmaz görüntülerden bir tanesi olarak da yerini aldı. Kendi partililerine tavuk gibi, koyun gibi muamele eden bir parti yönetimi. Gerçekten vahim bir durum ve buna bir tane AKP'linin itiraz etmemesi de anlaşılabilir bir durum değil. Siyasetin gündeminden devam edelim. Erdoğan çok sevdiği Macaristan'da Ağustos'ta gitmişti en son. Tekrar gitti. Giderken beraberinde TOGG da götürdü. Biliyorsunuz Erdoğan gittiği yerlere TOGG götürüp o insanlara hediye ediyor. Oradaki dostlarına, arkadaşlarına hediye ediyor. Macar lider de Erdoğan'a bir at hediye etti. Hani at etmese, hediye etmese daha iyi olurdu diyebilirim. Niye? Çünkü Erdoğan'ın atlarla arası değil biliyorsunuz. At Erdoğan üzerinden atmıştı. O gün bugündür atlara karşı bir mesafesi var. Ama sarayda o at içinde bayağı bir ekip tutarlar. Onun için özel bir ekipman ve nasıl olsa sarayın günlük giderleri inanılmaz büyük. Ona biraz ekleme yaparlar. O at da sarayın listesine eklenmiş olur. Ama Erdoğan'ın at sevmediğini hatırlatmış olalım. Peki bu seyahat niye önemli? Aslına bakılırsa bu seyahatin tamamı ve içeriğiyle birlikte her şey Putin'in istekleri doğrultusunda gerçekleşiyor. Çünkü hem Macar lideri hem Erdoğan Putin'le yakın dostlukları ve Putin adına Batı bloğu içerisinde hem Avrupa Birliği'nde hem de NATO içerisinde hareket etmesiyle biliniyor. Nitekim iki ülke İsveç'in NATO üyeliğini bekletiyor. Hem Macaristan hem de Türkiye ve ikisi de bunu Putin adına yaptığını artık saklama ihtiyacı bile hissetmiyorlar. Bakalım bu seyahatin sonrasında bir adım gelir mi? Ama Erdoğan'ın günübirlik seyahatleri içerisinde bunu da eklemiş olalım. Bu ara şunu hatırlatalım. Erdoğan sağlık sorunları sebebiyle eskisi kadar artık performansı olmadığı için seyahatlerini günübirlik ve kısa tutuyor. Olabildiğince kısa ve günü eskisi kadar yoğun doldurmuyor diyebiliriz. O da sağlığıyla alakalı tartışmaları da hatırlatan bir konu. Şimdi sansürle ilgili Erdoğan rejiminin önemli uygulamalarından birine devam edelim. Biz de bu ekranlarda yıllardır size şunu anlatıyoruz. Diyoruz ki evet, bu kanallar Türkiye'de özgür medya bırakılmadı. Artı geçmişe dönük silmeler de yapıyorlar. Erdoğan rejimini aile fertlerini ya da iktidarı ilgilendiren bütün olumsuz haberleri siliyorlar. Artık bir temizlik de yapıyorlar. Böylelikle pürüpak bir sanal alem var. Biz de diyorduk ki ya VPN var, bir şekilde sansürü aşabilirsiniz. İşte Erdoğan rejimi, bana göre de son günlerin en önemli gelişmesi bu. VPN'i de yasaklamaya başladılar. 23 Kasım'dan bu yana Türkiye'de hizmet veren 16 VPN hizmet sağlayıcıyı erişim yasağı içerisine koydular. Artık onları da kullananlar yasağı aşamıyor. Düşünün, yasağı aşmak için uyguladığınız yazılımı da yasağa takıldı. Onu da yasakladılar. Mesela işte Proton, Surfshark, IPVanish, CyberScout gibi popüler VPN uygulamaları da artık Türkiye'de uygulanamıyor. Onları da kapattılar. Onlara da yasak getirdiler ve bu uygulama 25 Kasım'da başladı. Bilgi İletişim Kurumu tarafından böyle bir uygulamaya geçildi. Böylelikle VPN'le de artık bazı sayfalara, bazı yayınlara ulaşamıyorsunuz. Bu rakamlar bazı sayfalar dediğimiz o kadar az da değil. Şöyle ifade edeyim. 2023 sonu itibariyle Türkiye'de engellenen web sayısı yaklaşık 900 bin olacak. Geçen yıl bu rakam 712 bin web sitesi olarak gerçekleşti. Hani bunun bir kısmı artı 18 siteler diyelim. Diğerlerinin tamamı haberler, muhaliflerin yayınları, yazıları, içerikleri vesaire. Yani Erdoğan rejiminin istemediği konular, duyulmasını istemediği meseleler, işte bu da onlardan bir tanesi. Artık VPN'le bile ulaşmak mümkün değil. Erdoğan rejiminin hayrını görün diyelim. Çünkü kapılarına tomalarla girdikleri medya o gün sessiz kalındı. Muhalefeti, diğer medyası, İpek Medya, Zamana Samanyolu'na gidildikleri zaman sessiz kalmışlardı. Bugün VPN'le bile habere ulaşmak mümkün değil. Geldiğimiz yer birçok insan için bu açıdan şaşırtıcı değil ama herkese tekrar hatırlatalım. Özgür medya olmadan ne demokrasi olur ne ekonomik zenginleşme olur. Gazze ile devam edelim. Türkiye ve dünya gündemindeki turumuza. Gazze'de maalesef tablo giderek ağırlaşıyor. Gazze Sağlık Bakanlığı'nın bugün açıkladığı rakamlarla ölü sayısı yaklaşık 20 bine çıktı. 20 bin insandan bahsediyoruz ve bu kadar insan 7 Ekim'den bu yana çok kısa zaman içerisinde hayatını kaybetti. İsrail askerleri, İsrail IDF'i yoğun bir şekilde saldırılarını sürdürüyor ve maalesef ölü sayısı 20 bine kadar çıkmış durumda. Ve dünyada tepki giderek artıyor. Mesela bu tepkilerden bir tanesi bugün New York merkezli İnsan Hakları İzleme Örgütü'nden geldi. Hani insanların çoğunluğu kadınların ve sivillerin öldürüldüğü operasyonlarda gözden kaçan bir başka boyuta dikkat çekiyor İnsan Hakları Örgütü. Diyor ki İsrail hükümeti Gazze şeridinde sivilleri kasıtlı olarak aç bırakıyor.
Bakın bu bir başka kötülük seviyesi. Yani insanları öldürüyor, bombalıyor ama aynı zamanda kasıtlı olarak insanları aç bırakıyor şeklinde bir açıklaması da var New York merkezli İnsan Hakları İzleme Örgütü'nün. Çünkü su, gıda kaynaklarına yönelik kasıtlı saldırılar yapılıyor, fırınlar vuruluyor, su kaynakları vuruluyor. Böylelikle hani insani yardımlara zaten izin vermiyorlar. Yereldeki kaynakları da, yereldeki beslenme ve su kaynaklarını da imha ederek oradaki insanları toptan cezalandırıyorlar. Bu da İnsan Hakları Örgütü'nün dikkat çekici bir açıklaması. Hani İsrail tarafının insan hakları konusundaki hassasiyetini, daha doğrusu hassasiyetsizliğini göstermesi açısından da önemli bir noktaydı diyelim. Evet, bugün 18 Aralık'tı. 17-25 Aralık'ın yıl dönümündeyiz. Yolsuzluk haftasındayız. Doğal olarak ister istemez bu konu gündemin ilk sıralarındaki yerini koruyor ve bu konuyla ilgili gelişmeleri, haberleri, detayları önümüzdeki bültenlerde size aktarmaya devam edeceğiz. Siz de tr724 yayınlarını önemsiyorsanız, yayınları beğeniyorsanız lütfen likelamayı, paylaşmayı, yorum yazmayı ihmal etmeyin. Aksi halde YouTube algoritması bizi gerilere atacak. Bu da Erdoğan rejiminin temel hedeflerinden bir tanesi biliyorsunuz. Yeni yayınlarda görüşmek üzere, hoşça kalın.